Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün kendime bir organizer günü yapmak istedim. Bunu da dedim illa paylaşayım. Bunu böyle 3 katlı yapacağım. 2 katını yaptım. Tabii siz sonucu görün diye. 2 katını yaptım. 3. katını birlikte dikeceğiz. Çünkü matematik aynı şekilde ilerliyor. Bu çok güzel bir şey. İçinde böyle pet şişelerden kesilmiş gözler var. Böyle 3 tane. İstediğinizi kalem koyun, ne koyarsanız koyun işte o şekilde. Ben bunu mutfakta kullanacağım. Mutfak keseceklerini işte lazım olan ne varsa kullanabilirim. Böyle asacağım. Üzerlerine süs yapabilirsiniz. Ha, güzel bir şey arzu ederseniz bir son parçasını birlikte çalışacağız. Bunu koyuyorum. Ha, şunu da anlatayım. Bu saplarını da nasıl yaptım? Bunları da çöp şişle kumaş geçiriyorsunuz böyle. Hepsini 5 tane yan yana koyup üzerini kumaştan, silikondan kaplıyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben bunu internette gördüm ve kumaşla yapılmış ve silikonla yapılmış. Yani her tarafını ben işte içine bir ağırlık koyarsanız sağlam olacağını düşünmedim. Bunu dedim dikerek de yapabilirim sağlam. Ve yaptım. Oldu. <laughs> Birlikte yeniden birlikte çalışalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kumaşım var benim ama eğer sizin yoksa şöyle kumaşlarım var. Altı süngerli. Sizin yoksa böyle kumaşınız, kumaşın üstüne sünger geçirebilirsiniz. Bizim burada bir pazarımız var ve bunları satıyorlar ve çok ucuza satıyorlar. Koca parçaları 1 liraya, 2 liraya, 3 liraya veriyorlar. Böyle de bir taban. Bunları da yine aynı yer satıyor. Eğer yoksa işte kalın kartondan kumaşla yapıp içine karton da koyabilirsiniz yani kumaş dikip. Ama böyle bir şey de bulabilirsiniz sanırım. Şimdi bunun ölçülerine bakın arkadaşlar. Bunlar böyle 3 tane 3 tane kesiyorsunuz ebatına göre 3 tane şişeyi kesiyorsunuz, su şişesini. Ve bunu yan yana koyuyorsunuz. Ben artık kameradan çıkayım. Evet. Bunları böyle yan yana koyuyorsunuz.
Ve ona göre de çizip kesiyorsunuz. Alt tabanını oluşturuyoruz. Üst tabanı için de fazlasıyla ben bir kumaşı kestim. Bakın bayağı fazlalığı var. Dikerken onu atacağım garanti olsun diye. Düz, tam o da yine ölçüsü keseceğiniz istediğiniz ebatta. İster bunu bu kadar yüksek yapabilirsiniz, ister böyle küçücük de yapabilirsiniz. Sizin arzunuza kalmış bir şey. Ona göre de kumaşı da ona göre ayarlıyorsunuz. Yani bunlarda ölçü yok, ölçü sizsiniz. Şimdi şöyle parçalarda altlarına tutuşturuyoruz. Yani şurası için. Yeniden bunu alayım. Şimdi iki tane buraya koyuyoruz. İki tane de alta koyuyoruz. Sonra birbirine geçirdiğimiz zaman, geçme yaptığımız zaman şu şekli alıyor. Önce bunlardan geçiriyorsunuz, yukarıdakini geçirip tekrar ötekini geçiriyorsunuz. Onun için de o biritleri ben önceden çalıştım. Son biritin de birlikte çalışmak için makinede zaten öyle karar verdim. Hemen dedim çekim yapayım bunu, güzel bir şey çünkü. Diyorum ya size güzel bulduğum, ilginç bulduğum şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Evet, böyle hemen başlıyorum dikmeye. Bu sopa olayını da dediğim gibi çöp şişlerden kumaşı bunu silikondan böyle sarıyorsunuz. Dolayısıyla da üst şeyini oluşturuyoruz. Asma aparatını değil. Evet, bu şekilde biritlerini sağlam olsun diye çift taraflı yaptım. Sağlı sollu. Hemen ölçü olarak biritleri de kendime göre bir, bunların hiçbirinin ölçüsü yok. Hepsi canınızın istediğine göre. İster bu askıları daha uzun yapabilirsiniz. Sizin şeyinize kalmış, inisiyatifinize kalmış bir olay. İster daha geniş yapabilirsiniz, daha dar yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce birit yerlerini koyacağımız yer için alt tabanını ikiye büküp birit yerine ölçü, alt tabanının ölçü yerine ayarlıyorum. Bakın şimdi bunu böyle içerisine koyuyoruz. Bunu da içerisine koyuyoruz ve tabanımızı oluşturmaya başlıyoruz. Şunu şuradan yapıyorum ki arka tarafta kalsın dikiş yeri. Hemen dikiyorum. Bunu da biraz zor dikiyor. Biraz daha alayım. Şuradan, evet. Bakın böyle başlıyorum. Ha, çok özür diliyorum. Hemen üst tarafını önce bir kıvırıyoruz.
Evet. Bunu YouTube'da gördüm ve YouTube'daki bayan hepsini yapıştırma, silikonla yapıştırma yapmış. Olmuş mu? Tabii ki olmuş. Çok da güzel olmuş. Çok da beğendim zaten o yüzden. Ama sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Yani ağır bir şey koyduğunuz zaman yapışkan onu nasıl tutsun? Yok dedim, bu böyle olmaz. Dikebilir miyim? Dikebilirim. Dikiyorum ve birlikte Ali Ağaoğlu'nun lafı gibi yaptım oldu. <laughs> O yüzden evet. Bakın kumaşı yüzünden alt tabanı tersinden koyuyoruz. Biritlerimizi de bu üst tarafını düzgünlüğünü sağladık, temizliğini. Kumaşın altından şu şekilde ölçü verdik. Ortaya ölçüsünü buldum. Sonra birer santim aralıklarla bunu bırakıyorum. Evet arkadaşlar, biraz pay bırakarak yapıyorum. Çünkü kapatırken sıkı olmaması lazım. Şimdi bunun alt tarafı deri olduğu için çok rahat çalışamıyorum tabii ki, hızlı. Ama olsun, idare edeceğiz. Evet. Şimdi ikinci biritimi takıyorum. Bu alttaki biritlerimizi oluşturuyor. Umarım beğenirsiniz. Geçen gün arkadaşlar bir sitede de yayınladım. Oradaki arkadaşlar organizatör, organizer diye şey yapmışlar ama ben YouTube'da organizatör de aynı şekilde isimin altında bunlar. Organizer diye de takılmayın böyle şeylere. Ben de hata yapmış olabilirim, ayrı konu. Hatasız kul olmaz diyelim. Önemli olan bir şeyler çıkartıp paylaşmak. Arkadaşlar böyle düz parça, bakın alttaki tabanın yuvarlaklığıyla hareket edip düz parçayı kendisine göre döndürüyorum. Yani o düz parça kendi kendine dönüyor zaten.
Biraz zor dikiliyor dediğim gibi, çünkü bu bir deri tabanlı bir parça, sağlam olsun diye tercih ettim. Evet. Bu şekilde bakın yuvarlağımız meydana geldi. Şimdi bunun arka taraftaki fazla fazla ben yaptım çünkü garanti olsun diye. Kumaş da bol. <laughs> O yüzden şimdi bunu düz bir şekilde dikiyoruz. Evet, burayı da çok zor dikiyor. Çünkü süngerli, üstte kumaş olsa diker ama sünger olduğu için biraz zorlanıyoruz. Evet. Çok seri oluyor, çok çabuk oluyor. Zaten dikişte arkadaşlar en önemli şey dik kesmek. Kestiğiniz zaman dikiminden hiç korkmayın. Bütün mesele kesim yapabilmek. Kesip hazırladığınız zaman dikimi no problem yani. Şimdi bu fazlalığını alıyoruz. Evi konfeksiyona çevirdim tabii. Şu şekilde hemen ters çeviriyoruz. Evet. Gayet güzel. Hiç yapıştırmaya gerek yok. Sağlam sağlam. Şimdi o <laughs> yapıştıranlar da bunu seyredip bana kızmasınlar ama yani yapacak bir şeyim yok. Şimdi üstteki biritlerimize sıra geldi. Bunun için de mümkün olduğu kadar kenar yapıyorum. Bunu da tam ortalıyorum. Şöyle bir işaret. Tam ortaladıktan sonra buna da böyle karşılıklı koyalım. Eşit olsun. Evet. Şimdi bunu da şu şekilde önce buradan içeriden yapıyoruz. Sağlam yaptık. Sonra içindekini alta terste kalacağı için hiç gerek yok. Bu şekilde dikebiliriz. Kıvırmaya yani gerek yok. Evet. Niye iki kere diktim? Ben altına da koyabilirdim ama daha temiz olsun.
Bunun boyutu biraz geniş olmuş birinden ama yapacak bir şey yok. Siz hepsini eşit yapın tabii. Ben aceleden böyle yaparak yaptım. Evet. Arkadaşlar bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Umarım siz de yaparsınız. Bakın ben böyle şeylerimi de hazırlamıştım zaten. Şimdi içine koyuyoruz. Evet. Pet şişe olduğu için her şekilde olacağından hiç rahat edin. Hiç sorun çıkmayacağından. Bakın böyle çok şey geldiyse de benimkisi mesela bu biraz şeylerim dışarıya çıktı. Hemen aynı ebatına doğru ayarlama yapalım. Bu şekilde. Videomda problem olmasın diye sizin için çabuk çabuk hallediyorum. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İstediğinizi koyun içine. İstediğinizi koyun. Evet. Bu şekilde ve asacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Oh, telefonum da düştü. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.